Sağ ol.
Şimdi dün sizin de belirtmiş olduğunuz gibi ben de sosyal medyadan bu haberlere denk geldiğimde adeta yani böyle mi diye bir tepkide bulundum. Bu Esenyurt Tekelbayi cinayetinde de hatırlarsınız bize çok fazla buna benzer maddi manevi tazminat taleplerini şikayeti geri çekmemiz karşılığında taleplerde bulunulmuştu.
Hı hı.
Ve orada da yine 40 milyon TL, 60 milyon TL, 80 milyon TL gibi rakamlar konuşuluyordu. Hatta yine yer aldı. 13 yaşında bir kız çocuğu verelim, 11 yaşında bir erkek çocuğu verelim kanınıza kan karşılığı olarak diye. Şimdi bu tarz davalarda öncelikle resmi bir açıklama olarak sizin de beyanatınız burada maddi ve manevi noktasında olduğu için orada maddi ve manevi aslında bir kalıp cümle. Bu kalıp cümlenin içeriği şu demek. Yarın bir gün Asliye Hukuk Mahkemesi'nde TBK madde 49 yani haksız fiil sorumluluğu çerçevesinde Türk Borçlar Kanunu'nda bir kişiye karşı ölüm ya da yaralama eylemi gerçekleştirildiğinde geriye dönük ben tazminatımı aldığımda hem maddi hem de manevi olarak bu tazminatımın karşılığını aldım. Yani Asliye Hukuk Mahkemesi'nde bana tazminat davası açamasınlar diye aslında burada kalıp olarak verilmiş hukuki bir cümle. Burada Özer Bey'e katılıyorum. Büyük bir ihtimal sanıkların ya da şüpheli müdafi olarak görülen kişilerin burada avukatları dediler ki hani bu metnin altına imza atın çünkü sonuçta ödeme gerçekleştirdikleri zaman da bununla alakalı. Ama burada şöyle bir durum var. Bakın ben sanık ya da şüpheli demek istemiyorum. Burada hukuki sorumluluğu tamamen üzerime de alarak bunlar cani. Bakın bu canilik, bu bir vahşilik. Ben bunu hukuki sorumluluğu sizin programınızda değil, kendi üzerime alarak belirtmek istiyorum. Çünkü bunun sebebi şu. Bir kişiye alkollü vaziyette arabayla çarpıyorsun. Arabayla çarptıktan sonra o kişinin yardım almasını engellemek adına telefonunu alıyorsun.
Telefonu alıyor.
Telefonunu aldıktan sonra oradaki kişileri arabaya bıraktıktan sonra hiçbir şekilde yardım etmiyorsun. Sen kendin telefonla başkalarından yardım istiyorsun. Sonra olay yerine anneni çağırıyorsun. Annen geliyor, olay yerindeki telefonları topluyor. Eşyaları alıyor. Yardıma muhtaç kişilerin yardımına hiçbir şekilde koşmuyor. Ve seni alıyor. Ertesi akşam rahat rahat elini kolunu sallaya sallaya güle güle Amerika'ya defolup gidiyorsunuz. Bunun hiçbir şekilde hukuki olarak, insani olarak, vicdani olarak kabul edebilmemiz mümkün değil. Bakın bunu kabul edebilmemizin mümkünatı yok. Şimdi oturup da biz normal bir dosyayla karşı karşıya kalıyormuşuz gibi. Şimdi bakın Özer Bey yüreğindeki acıyı kendi ifade edemiyor. Çünkü ateş düştüğü yeri yakar. Şöyle bir cümle vardır.
Helva sadece sizin evinizde karılmadığı sürece tatlıdır der atalarımız.
Aynen öyle.
Burada böyle bir durum var. Şimdi 14 ay bize dün gibi geliyor bizim yaşamış olduğumuz meselelerden dolayı, karşı karşıya kalmış olduğumuz meselelerden dolayı. Ama burada 14 ay boyunca bir çocuğunun yokluğuyla karşı karşıya kalmış bir baba. Şimdi burada biz bahsediyoruz 100 milyondan işte 150 milyondan parası neyse. Ya siz Özer Bey çıkarsın şimdi size 1 milyar TL versin. Oğlunu geri verebilir misiniz?
Ne imkanı var mı?
Bakın siz ona 100 milyon değil, siz ona 150 milyon değil, eşine bilmem ne değil. O size çıkarsın 1 milyar TL versin. 1 katrilyon versin. Oğlunu geri getirebilir misiniz? Bu meselelere bu şekilde bakmanız lazım. Dolayısıyla olay tabii ki de hukuki çerçevede biz bunu otururuz sabaha kadar konuşuruz. Ya işte maddi tazminat mı, manevi tazminat mı, işte alma hakkı var mı yok mu? Evet, alma hakkı var. Bir kişi şikayetini geri çekme hakkı var mı? Şikayetini geri çekme hukuki olarak da hakkı.
Peki çekecek şikayeti Kerim Bey ne olacak?
Peki bu...
Yani şimdi o şikayeti geri çekti diye biz Timur Cihan Timur bu kazayı yapmadı gibi mi düşüneceğiz yani? Kanun böyle mi bakacak olaya? Ortada bir durum var, bir gerçeklik var.
Şimdi
Ayrıca yani anne ve baba sonuna kadar da davanın arkasında.
zaten bir kişi eğer günün sonunda hayatını kaybettiyse, hayatını kaybettiğinde bunun mirasçıları, yani mirasçılarında daha demin Özer Bey de burada ifade ederken dedi ki yani 1/4, 3/4 hayat sigortasından gelen parayla alakalı bir hesapta bulundunuz ya. Nasıl aynı öyle hak sahipliği varsa mirasçı olarak kişinin mirasçısının da kişi hakkında eğer öldüyse ya da yaralandı ya da komadaysa şikayetini devam ettirebilmek için hakları bulunuyor. Dolayısıyla burada çocuk adına ailesi ebeveyn olarak, yani burada annesi ebeveyn olarak şikayetini devam ettirme ya da ettirmeme durumuna sahipti. Ancak burada hem annesinin hem de babasının şikayetlerini devam ettirme gibi bir durumu var. Burada şikayet prosedürü ceza davasında şöyle önemli. Zaten bakın biz şimdi rahmetli Murat Bey, Özer Bey'in evladı olmasının yanı sıra aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de evladı.
Tabii.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin evlatlarıdır. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurumları ve kamu kuruluşları bu davada ne olursa olsun kamu davasını devam ettirecekler. Ve bu kamu davası çerçevesinde de en ağır cezayı almaları için fikri takip oluşturulması noktasında bizler de hukukçular olarak bu davanın vekaletnameli avukatları olmasak dahi kamuoyu önünde emin olun gereken cezaların alınması için gerekli hukuki yorumları da bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Ancak fakat ben size şunu ifade etmem gerekiyor. Bu şekilde ağır bir şekilde gerçekleşmiş, neredeyse olaydan sonra planlı, tasarlı bir şekilde telefonların alınarak, yurt dışından çıkarak suç delillerin karartılması noktasında Interpol'ün kırmızı bülteniyle aylardır Amerika gibi bir yerde hapiste tutulan kişilerin öncelikle ülkeye iade edilip ve yargılamalarının burada yapılması lazım bir an evvel. Burada yargılamaları yapıldıktan sonra da Özer Bey ve kıymetli eşi burada davada şikayetlerini devam ettirip davaya katılma hakkına sahip olacaklar. Burada peki Şükriye Hanım ve Özer Bey arasındaki hukuki olarak fark nedir? Şimdi Şükriye Hanım şikayetini geri çekti. Şükriye Hanım şikayetini geri çektiği zaman bu kamu davası açıldığı zaman onun statüsü orada mağdur olarak geçer. Ancak ve ancak Özer Bey'in şikayeti devam etmiş olduğu için de burada onun statüsü de müşteki, yani katılan olarak geçer. Davaya katılma taleplerini sunduklarında. Eğer burada yarın bir gün davada kendilerinin, Allah korusun ki böyle bir şey olmasını ümit etmiyoruz, kendilerinin tasvip etmediği, kamuoyu vicdanını yaralayacak dava yargılaması yapıldığı zaman bir karar çıktığında Özer Bey şunu yapabiliyor burada. Ben şikayetimden vazgeçmiyorum diyerek. Ben bu dosyayı istinafa taşıyabilirim. İstinafa taşıdıktan sonra temyize, yani Yargıtay'a taşıyabilirim. Hatta Yargıtay'a taşıdıktan sonra yine benim içimi tatmin eden, yüreğimi soğutacak ve çocuğumun hakkaniyeti çerçevesinde bir ceza tahsis edilmezse mahkeme tarafından Anayasa Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi yetmezse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde ben çocuğumun hakkını arayabilirim diyebiliyor bu şikayet hakkı çerçevesinde. Ancak burada rahmetlinin eşi Şükriye Hanım çerçevesinde şikayeti geri çektiği noktada böyle haklardan mahrum olması anlamına gelir.
Mahrum olması demeyelim de o bilerek ve isteyerek bu haklardan vazgeçmesi diyelim.
Fakat ben
Yani şu anda bir mahrumiyet değil, vazgeçiş söz konusu.
ya hukuk ve kanun önünde mahrum olması.
Yani mahrumiyet çok şey kalıyor, sempatik kalıyor çünkü üzgünüm yani.
Yani evet, hukuk önünde mahrum,
Hani bu bir vazgeçiş. Yani bu, ben bu işin ucunu bırakıyorum.
evet.
Ben aldığım paranın bana kalan ömrümde yeterli olacağını düşünüyorum. Yani çok özür dilerim Şükriye Hanım. Ama Türkçe meal bu. Siz diyorsunuz ki ben evet bir acı çektim ama acımın bir bedeli var. Bu bedel ödendiğinde ben hayatıma kaldığım yerden devam edebilirim diyorsunuz. Şimdi bir yere kadar Kerim Bey, Özer Bey, bir yere kadar şöyle ateş düştüğü yeri yakar, ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar lafının yani ne kadar güzel söylenmiş ve ne kadar doğru bir laf olduğunu görüyoruz.
Evet, evet.
Yani yine hani bizler eş olarak maalesef el kızı oluyoruz, el oğlu oluyoruz bir yerde. Yine insan kendi canı için cebelleşiyor, uğraşıyor. Özer Bey şimdi çıkıyor, kendini anlatmaya çalışıyor. Bir de şu çok kötü bir iddia var ki ortada. Yani aslında bu pazarlık masasına baba oturmuştu.
Yani şimdi bu iddia çok acı. Bence en çok bu acıtıyordur canınızı diye düşünüyorum.
Doğru.
Aslında baba oturmuştu. Baktım arkamdan birileri para alacak. Onlar almasın.
Ben alayım.
Ben alayım demiş oluyor Şükriye Hanım.
Evet.
Yani çok çok ya ben hakikaten ne diyeceğimi şaşırmış durumdayım.
Doğru. Doğru. Ne yazık ki öyle.
Yani Türkçe bu anlama geliyor bu. Evet. Yani hepimizin anlayacağı dilde bu. Hani ben alayım arkamdan, çünkü kendi beyanında da baktım benim arkamdan bir pazarlık dönüyor. Kendi mikrofona söylüyor bunu. Hani madem böyle bir durum var, bu durumdan benim çocuğum faydalansın istedim diyor.
Peki bizim faydalandığımız veya görüştüğümüzde onun çocuğu faydalanmayacak mı?
İddiası bu ama.
Onun çocuğu faydalanmayacak mı? Benim kırmızı çizgim nedir? O insanın bir lokması boğazımdan geçmesin. Bunu defalarca söyledim. Ama bu 1,5 yaşında yetim kalan çocuğun hakkını Bülent Cihantimur'a yedirmem dedim defalarca.
Hı hı.
Ha benim kırmızı çizgim nedir? Bana İstanbul'u verseler neyleyeyim? Bundan önceki programda da aynı şey söyledim.
Doğru.
Benim kırmızı çizgim nedir? Davamdan asla vazgeçmem. Bitti, nokta. Yani bunun başka alternatifi, başka şeyi yok. Benim onun vereceği paraya mı ihtiyacım var?
Asla.
Yani çalışıyorum, elim ayağım tutuyor.
Bir de bazı şeyler vardır Özer Bey. Yani ihtiyaç olsa dahi boğazımdan geçmeyecek şeyler vardır kişisel olarak benim.
Şimdi tabii ki
Yani bazı paralar vardır ki ne olursa olsun aç kalırım derim.
yenmez. Yenmez.
Ben o parayı boğazımdan geçirmem derim.
İşte o zaman biraz onur ve şeref olması lazım.
İşte o paralardan biri bu tahmin ettiğim kadarıyla.
İşte onur olmayınca, insanın onuru olmayınca, şerefi olmayınca ne yazık ki bu paralar yenebiliyor demelik. Yani
Şimdi başka bir yerde bir röportajı varmış, Anıl söyledi Şükriye Hanım'ın. Açtığımız tazminat davası uzlaşıyla sonuçlandı. Yani diyor ki biz aslında bir maddi manevi tazminat davası açmıştık. Onun uzlaşısı bu diyor.
tamam mahkeme kararını bekleseydi. Şimdi ben de onu söylüyorum.
Uzlaşmasaydı sonucu bekleseydi diyorsunuz.
Tabii canım, tabii. Tabii. Paraya ihtiyacı mı vardı?
Anladığım kadarıyla varmış söylemlerinden ben bunu çıkarıyorum.
Yani işte ama onu ispat edecek.
Yani sanki bu şimdi Şükriye Hanım'ı dinlediğimiz zaman şunu hissediyorsunuz bir kadın olarak. Acaba şimdi maalesef acaba bu kadıncağız çok mu yalnız bırakıldı bu kayıp sonrası? Hani artık seninle ortaklığımız bitti Şükriye. Benim evladımı ben toprağa verdim. Hani sadece torunum için sana bir şey yaparım ama sen ne yaparsan yap gibi mi düşündü?
Ama şimdi şöyle bir soru sordu bana. Hep kendinden cevap veriyorum dikkat edersen. Pars olmasaydı dedi, bu evde oturmama müsaade eder miydin dedi.
Eder miydiniz?
Ben ne de cevap verdim? Yüzüne karşı söyledim. Kızım dedim sen oğlumun yadigarısın. Senin soyadın Acı. Bu acı olduğu müddetçe bu evde sonsuza kadar oturabilirsin.
İnkar etsin bunu.
Yani ben açık açık sorayım. Eğer torununuz olmasaydı, bir evlat olmasaydı ortada, Allah rahmet eylesin Murat Bey'in kaybından sonra gelininizin orada oturmaya devam etmesine müsaade eder misin?
Evet. Sonsuza kadar oturabilirdi efendim.
Ederdiniz.
Onu taahhütünü verebilirim. Yani hiç sıkıntı yok. Ama bu saatten sonra artık çok zor.
Kayınpederimin iddiaları tümüyle gerçek dışı diyormuş. Kerim Bey bir şey söyleyecekmiş bu noktada. Buyurun Kerim Bey.
Affedersiniz. Burada tam o noktaya değinecektim tazminatla alakalı olan kısımda.
Evet, buyurun.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Tahsil kabiliyeti çok önemli. Tahsil kabiliyetinden kasıt şu. Burada olayı gerçekleştiren, yani olay diyerek daha yumuşatmak istemiyorum ama buradaki cinayeti gerçekleştirenin 17 yaşında olması sebebiyle, bu çünkü basit bir trafik kazası değil.
Bravo.
Trafik kazası olduğu vakit normalde çekerseniz kenara polisi ararsınız, ambulansı ararsınız. Burada basit bir trafik kazasından bahsetmiyorum. Burada bir cinayet var. Bu cinayeti gerçekleştirmiş olduğu esnada günün sonunda tahsil kabiliyeti önemli. Yani ne açıdan? Kişi yargılanacağından dolayı burada SSC olarak 17 yaşında geriye dönük olarak üzerinde herhangi bir mal beyanı çıkmayacak.
Tabii.
Mal beyanı çıkmadığında da dava açıldığı süre zarfı içerisinde siz her ne kadar ceza davasını da kazansanız, tazminat davasını da kazansanız, günün sonunda hem dinen bir kan parası denilen bir unsur vardır dini olarak bu geçen, hem
Evet, hukuken de var bu, değil mi?
de Türk hukuku çerçevesinde daha deminki söylemiş olduğum Türk Borçlar Kanunu'nun 49. maddesi çerçevesindeki haksız fiil tazminatı var. Burada ben Şükriye Hanım'ın direkt karşısında olmama noktasında şu noktada hak veriyorum. Şu noktada şart düşerek. Tahsil kabiliyetinin olmama ihtimalini göz önüne alarak eğer burada böyle bir durumu gerçekleştirdiyse günün sonunda, çünkü günün sonunda bu parayı hiç alamama ihtimali. Ben anlatabiliyorum değil mi demek istediğimi?
Hiç alamama ihtimali nasıl oluyor Kerim Bey?
Sonuçta Özer Bey'i de anlıyorum. Özer
Sonuçta yani tam çocuk 17 yaşında, anne baba sorumlu tutulmuyor mu böyle bir durumda?
şöyle. Şimdi anne babayla alakalı olan kusursuz sorumluluğuyla arada illiyet bağının olup olmaması burada mahkeme tarafından verilecek bir karar. Dolayısıyla ben dediğim gibi olasılık var. Bu olasılık çerçevesini eğer kendi avukatı da karşının avukatı da bunun ihtimalinin üzerine geçirip yarın bir gün 18 olduğunda herhangi bir şekilde, çünkü davalar Özer Bey ne dedi? 18 olduğunda sonuçlanacak davalar. 18 olduğunda o zaman kendi hukuki illiyet sorumluluğu devreye girecek. Hukuki illiyet sorumluluğu devreye girdi.
İyi de şimdi çok çok özür dilerim Kerim Bey. Şimdi bahsettiğimiz ailenin maddi durumunun ne kadar iyi olduğunu artık açık açık da anlıyoruz yani.
Tabii.
Zaten biliyorduk da anlıyoruz.
Tabii.
Şimdi bu çocuk 17'de olsa, 18'de olsa, 28'de olsa Belli ki bu aile bu çocuğu korumak adına, kendi çocuklarını korumak adına bu parayı gözden çıkarıyor zaten.
Evet.
Yani ben o kadar hani siz tabii ki hukuken işin ters tarafını da bize anlatmaya çalışıyorsunuz, anlıyorum ama yani alamazdın bu parayı 18 olunca falan kısmı zaten bu aile bu çocuk içeride az yatsın diye bu parayı gözden çıkarmış. 28 de olsa verecek bu parayı.
Ben
Yani buyurun.
şunu ekleyeyim. Burada hatırlarsınız yine kamuoyunun yakından takip ettiği davalardan bir tanesi. Ben o dönem kıymetli hocamla birlikte çalışmış olduğum için de tazminat dava dosyalarını bizzat araştırmıştım. Münevver Karabulut cinayetini hatırlarsınız. Münevver Karabulut cinayetinde avukat Doktor Rezen Özdemir hocamın yapmış olduğu başvuruların içerisinde yine 17 yaşın, yani 18 yaşından küçük olduğu için Cem Garipoğlu'nun tazminat davasında karşıdaki aile, Cem Garipoğlu'nun ailesi ciddi manada maddi olarak şeyi olmasına rağmen, yani bu tazminatı karşılayabilecek durumda olmasına rağmen işte mal kaçırma, mal aktarma gibi durumlarla karşı karşıya kalmış. Burada da öyle bir durumla karşı karşıya olma ihtimallerinden ötürü belki de yarın bir gün bu çocuğun üzerine herhangi bir mal yaptırmayıp bütün mallarımı annemin üzerine yapayım, bütün mallarımı babamın üzerine yapayım şeklinde. Çünkü bu davadan çıkacak tazminat miktarı az bir tazminat miktarı değil. Belki bunun bir ön alımı konusunda bir eylem ve işlem gerçekleştirilmiş olabilir. Dolayısıyla ben o taraftan da hani şimdi haklılık payı olarak, hukuki haklılık payı olarak tabii ki de Özer Bey'in acısını anlıyorum ama hukuki olarak burada %100 haksızdır diyemem.